Bekle. Ares kalk. Aferin sana. Gel. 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 Dur. Aferin sana, bekle. Bekle. Hayır. Kalk. Bekle. Hayır. Git geri. Geri. Git. Otur. Bekle. Gel. Aferin sana. Otur. Bekle. Gel buraya. Buraya gel. Otur. Bekle. Reis. Yalvar. Gel. Yalvar. Aferin sana. Aferin oğlum sana. <laughs> Gel.
Bu mu yalvarması?
Hı. Hop.
Heh.
Aferin. Utan. Aferin oğlum sana.
Hı.
Otur. Yat. Kalk. Hop. Hop. Aferin sana. <laughs> Geri. Reis. Gel buraya. Buraya gel. Otur. Hop. Hop. Aferin sana. <laughs> Gel. Yat. Aferin. Reis. Yuvarlak. Yuvarlak. Aferin. Kalk. Hop. Hop. Gel. Aferin sana. Aferin. Gel. Otur. Ares. Gel. Gel. Buraya geç. Bekle. Bekle. Gel. Aferin sana. Aferin. <laughs>
Tamam mı?
Tamam. Gel.